Yasemin, biliyorum üzgünsün ama biraz rahatlasan mı artık?
Seni de çok üzdüm değil mi?
Çok. Perişan ettin ya. Hayatım kaydı resmen.
İnsan ne alakası var ya filan der yalnız. Da neyse. Haklısın, çıkar acısını.
Sen de diyorum artık şunu mu çıkarsın? Ama bu saçma oyun resmi olarak biter böylece.
Onu çıkarınca resmi olarak bitmiyor yalnız.
Olsun. Sen yine de çıkar. Bu heriften geriye bir şey kalmasın istiyorum aramızda.
Efendim anne?
Kızım durumlar nedir merak ettim.
Merak etme anneciğim, iyiyim. Yani Ferit itiraf etti kendi ağzıyla. Şimdi nöbetçi mahkemeye çıkacak. Da yani ceset bulunamadı gömüldüğü yerde. Ya anne gerçekten neler konuşuyoruz inanamıyorum. Hala içim almıyor ya.
Tamam tamam bir tanem, hepsi geçti gitti. Tamam mı? Yasemin gelebilir misin bana? Sana ihtiyacım var.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Gelince konuşuruz kızım.
Tamam geliyorum.
Tamam.
Çınar rica etsem beni eve bırakır mısın? Bir şeyler olmuş belli.
Olur. Ama unutmadan
Ne yapıyorsun?
sana yüzük takmak için önünde diz çökmek isterdim ama bu seferlik yüzük almak için diz çöküyorum. Yani bu yüzüğü almama ve denize atmama izin verir misin?
Evet.
Tamam. Gel şimdi gidebiliriz.